Canlarım selamlar. Halıları kaldırıyorum. Şimdi yeni vloga başlıyoruz. Bu vlogu şeyden sonra çektim. Eve geldikten sonra, o önceki videodan sonra çektim. Halıları kaldırayım. Halıları alsın. Ben burayı temizlerken size göstereceğim. Bu akşam yapacağım hepsini yani. Cuma'dan yapacağım. Gelinim halıcıyı şey yapmış. Tanıdığı halıcı. Koltukları da yıkatacakmış gelinim. Ama uyguna yıkıyormuş. Onların tanıdığı oluyor ya, oğlumun tanıdığı. Ha, şuradan arı getireyim. Şimdi gerçi metrekaresine 6 TL'den yapıyor. Ben şimdi bunun altına nasıl alacağım bunu? Bunu nasıl alacağım bunu? Allah'ım. Evet, şimdi şu tüy yapanlara, bir de kirlenenler var, onları vereyim. Şimdi ben tabii ki biraz daha erken gelmiştim eve. Akşam olduğu için onlar akşam alacaklar. Akşam giderken alacaklar. Şu anda da akşam oldu. İkinci vloga başladım. Öbürünü. Çünkü öbüründe biraz üzülmüştüm. Sonra üstüm başıma şey yaptım. Bir daha bir duşa girdim. Kendime geldim. Soğuk bir duş aldım. Ondan sonra dedim ikinci vlogda yani halıları kaldırırken şey yapayım. Çünkü o bir bundan bir önceki vlogda ağlamaktan kendimi alamadım. Önce böyle sanki duşun altında, böyle suyun altında bir rahatlama, zaten dualar okudum. Ondan sonra şu anda akşam oldu zaten, akşama doğru gelip alacağız dediler. Ben de o yüzden kaldırıyorum. Yedek halı pek kalmıyor. Eskiler, önceki aldığım pembe halıları hep köye götürmüştüm. Buraya da bir şeyler, ayağımızın altına bir şeyler sereceğim. Bir şeyler uyduracağım yani. Çünkü salon odasındaki halıyı da vermeyeceğim. Ona gerek yok. O çok öyle ne tüy çıkarıyor ne de kirli o. Ama kirli olan birkaç yerdeki halıyı veriyorum. Tüy çıkaranları veriyorum. Evet, bu arada da yerler temiz, sürekli temizlediğim için. Artık bu halıları verdikten sonra süpürme, silme işlemini de ertesi günü yapacağız sizlerle birlikte. Bu akşam baktım hiçbir yerde şey yok çünkü hep temizlediğim için. Bu akşamdan halıları verirken göstereceğim. Artık bilmiyorum bu akşam bir şey çeker miyim ama yarın bir daha günaydınla sizlerle başlayıp temizliğimizi bitirip ondan sonra vedalaşırız.
Buraya hazırlayayım da buraya hepsini. Sayarım. Bir. Aa. Yattı bari oraya koyayım. Evet. Burası doldu. Açılıyor kendi kendine halı. Şimdi canlarım. Şu o yoruldum. Bu halılar ince. Bu halıların altı naylon. Naylon ve ince. Onu makinede yıkayabiliyorum. Ama bunları tabii ki makinede yıkama gibi bir şansım yok. Bunları vereceğim. Oy, anam nerede yoruldum. Ha, daha önce dedim ya. Geldiler galiba. Bir dakika dur. Evet, Batuhan gelmiş de. Şimdi canlarım, dedim ya şeydeki, bu niye yakına gelince bu şey yapıyor ya? Yakına gelince ışık yapıyor. Şimdi bak.
Kaç tane sayalım? Bir parça, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11 parça. Oturma odasındakini, misafir odasındakini de verdim. Veriyorum. Hepsi bir temiz olsun. Hepsinin bir temizliği ortaya çıksın. Eskilerden pembeler var. Onları şimdi bir iki bir yerlere koyacağım. Ayağımız üşümesin diye terliklerimiz var. Onları giyeceğim. Tabii ki bu bize 10-15 günde gelir. Öyle bir şey yapacağım hani. Mecburen dengeleyeceğim şeyi. Hani bunları da kendim yıkayıp dediğim gibi hemen kurutacağım. Bu yerdeki onları da şunları da kendim kurutacağım yıkayıp. Parçaları, pembeden parçalar var. Onları da sereceğim ayağımızın altına. Neyse. Şimdi evet, gelen Batuhan'dı. Gelen onlar değildi. İşte benim öbür telefonum, bak ben buna da kızıyorum ha. Güzeldi gösteriyor ama öbür telefonum benim hep aynıydı. Hiç böyle yakına gelince ışık vermez. Şey yapmaz. Bunda yakına gelince pusluluk veriyor, ışık veriyor, bir şeyler yapıyor. Yani öncekinde yoktu böyle bir şey. Tabii her şeyin bir kusuru var. Her güzelin bir kusuru da var. Ne yapalım? Neyse, bunları topladık. Şimdi ben bir kat etrafı toparlar. Ertesi günü de birlikte yerleri sileriz. O halıları parça parçaları, değişik parçaları sereriz. Pembelerden bunları bir şey yapmıştım takım öbür eve. Bu en şey eve. Şu ayrı bir takımdı mesela, şu desen. Bak şu desen ayrı bir takımdı. O ilk evimde. Sonra üstüne kaç tane? 4 tane aldı daha almıştım. Çünkü dubleks dairede yetmemişti. Yetmediği için. O küçük şey öbür evimde, zaten o ilk evimde. Bu niye düşüyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Burada vazoyu kıracak ya. Allah durmuyor da ya. Bu öbür en şey evimde o gösterdiğimi, ha bu yerinde durmayan, bak bu yere düşen. Bu gösterdiğimi kışlık yapıyordum, yazlık da pembeler almıştım. 4-5 tane pembe almıştım. Pembeler de bayağı revanştaydı 2 sene önce. Şimdi 2-3 tanesini köye götürmüştüm, orada onu bıraktım. Nevresimleri falan almadım, bıraktım. Tüller götürmüştüm, almadım, bıraktım. Gıcık oldum. Tabakları da aldım, topladım terekten. Tabaklarımı topladım, öbürlerini bıraktım. Ütümü, saç kurutma makinamı aldım. Neden aldım? Anlasın diye. Ama diğerlerini orada bıraktım. Neler daha götürdüm? O ızgaralar, semaverler, onlar bunlar hep orada bıraktım.
Ütüye ihtiyacım vardı yok. Bazen belli etmek lazım. Aldım onları. Hatta tabakları getirmedim buraya. Şeyde bıraktım, daha götüremeyiz dedim. Dedi İsmail'in eşi, ben bunu dedi ne yapayım? Dedim ya at ya da birine lazımsa ver. Tabakları orada bıraktım. Tenceremi getirdim, iki tenceremi. Yani bilsin artık. Tamamen koptuğumuzu bilsin. Tamamen yaptığı yanlışı bilsin diye. Neyse şimdi bunlar gelir. Hadi bakalım daha ne gösteriyor. Bu akşamdan bir şey çekecek miyim ya da ertesi günde günaydınla başlarız temizliğimize. Günaydın canlarım, günaydın. Tekrar tekrar selamlar. Evet, akşam oldu, sabah oldu. Bugün yağmurlu dışarı. Evet, bugün günlerden cumartesi, hafta sonu, her taraf kapalı gördüğünüz gibi. Sadece şurada manav herhalde o. Ha, manav açık. Orada sadece manav açık. Neyse ben şimdi içerileri sileyim. Güzelce sileyim. Ondan sonra da süpüreyim, sileyim. Bir parça parça bir şeyler var, onları da sereyim. Evet canlarım, ben güzelce süpürdüm, sildim ve şunları parça parça şimdilik bunları koydum. Parça parça. Ne yapalım? Halılar gelene kadar bunları koydum. Buraya da şu parçayı koydum şöyle. Halılar gelmeye yakın bunları yıkayacağım. Akşamdan sabaha kuruyor bunlar. Halılar gelmeye yakın. Bir dahaki hafta sonuna gelecekmiş. Heh. Bu arada buraya da bunu koydum. Bura pek ışık almadığı için. Evet, sandalyeleri şunları şöyle koydum. Şu şekil koydum. Bari bura pembe olsun dedim. Işığın yansımasıymış.
Evet, buraya da daha önce de koymuştum, ilk buraya <laughs> koymuştum onu da. Şimdi buraya da bunu koydum. Burada genelde Batuhan oturuyor. Burada genelde Batuhan <laughs> genelde burada oturur. Netflix mi? Ha, ondan film izler. İşte YouTube'dan bir şeyler izler, film izler. Böyle. Şu perdemin tekini ısmarladım, yaptırdım ya. Hani yaptıracaktım bir tane daha şuraya. Şuraya. Onu sipariş vermişler. Aynısından biraz gelmesi bekleniyormuş. Aynısından yokmuş. Karanlık mı oldu ya? Bak dışarıdan tam şey gelmiyor. Şöyle bu perdenin şeyi de. Buna tam gelmiyor. Görüyor musun sen? Neyse. Evet canlarım, bugün yemek falan yaparken çekmeyeceğim. Kahvaltı çekmeyeceğim. Bugün sadece, çünkü kahvaltıyı neden çekmedim önce? Evi temizlik yaparken çok yoruldum. Temizlik yaparken de çekmedim, göstermedim size. Ama bir daha öbür halı geleceği zaman o zaman gene yapacağız. Tabii ki o zaman çekerim. Sizlerle birlikte yaparım yani. Sanki o an o kamera karşısında sizlerle birlikte yapıyormuşum gibi. O zaman çok öyle yorulmuyorum. Bazen de <laughs> tabii ki yani ev yoruyor insanı ya. Ev işi yoruyor. Hele de düşünsene, iki tarafa bir gidiyordum. Kızımın tablosunu işte buranın üstüne şey yaptım. Şunlar A101'e gelmişti. Tanesi 60 liraydı. Ay, 4 tane aldım. Çünkü çok fazla böyle çiçekli şeydi yani, berjeri vardı. Berjerini balkona bıraktım. İki tane sandalyelerini de gördüğünüz yatak odasına bıraktım. Aziz Allah Celle Şanı, Aziz Allah Celle Şanı. Celle Celaluhu.
Tüm gurbetçi canlarıma selamlar olsun. Minarelerden ezan dinleyemeyen gurbetçilerimize gelsin.
La ilahe illallah. Kendime şöyle bir kahve yapayım. Giresun'da Topuz'un kahvesi çok meşhurdur. Böyle içinde de bunun şeyi var. Bu önce ne olacaktı ya? Mavi mi olacaktı? Sonra mavi. Önce mavi mi olacaktı bu? Bunu yerleştiremedim acaba. Melek çok iyi yapıyor da bak ben anlayamadım. Gördün mü şimdi bak. Ha, sonra mavi olacak. Evet, kırmızı da yanar. Sonra mavi olacak. Doğru. Bunda bir şey oldu ama anlamıyorum bak. Bu kaynadı. Bak. Bir şey oldu. Ben bir şey yaptım ona. Ha, yeni ses çıkarıyor bak. Bu çoktan kaynadı. Ama gerçekten kahvesini güzel yapıyor. Köpürtüyor yani. Yıkar koyarım şimdi. Şimdi dursun. Fişini çekelim.
Kahve götürmesi her zaman canlarım zordur bilirsiniz değil mi? Ha bak döküldü. Her zaman mutlaka dökülür. Sileyim onu da geleyim. Evet. Televizyonumuzu da açalım. Evet canlarım. Temizlik yaptım. Bayağı bir yoruldum. Yemek de daha çekmeyeyim dedim. Biraz yorgunum. Yemeklerim zaten var dolapta. O yüzden. Yeniden bir yemek daha yapmayayım. O yüzden diyorum. Yemeğim var. Ben hepinizi çok seviyorum. Biraz yorgunum tabii ki. Biraz stresliyim. Hani biraz dinlenmem gerekiyor. Çok fazla çekime zaman ayıramıyorum. Yani bugünlerde. Bu da geçecek. Bugünlerde çok fazla şey yapamıyorum. Yani bitkin düşüyorum. Bir an önce diyeyim mesela evin işini bitireyim. Bir an önce oraya uzanayım diyeyim. Açtım televizyonu orada azıcık kahve içerim. Ondan sonra da oraya doğru uzanırım. Bir ara uyurum, bir ara kalkarım. O şekilde aynen böyle. Sonra bu birkaç gün içinde düzelir. Allah'ın izniyle böyle ilk şeyler sarsıyor beni. İlk değişimler. Mesela bu kararı, ayrılık kararı aldık. Boşanma kararı aldık. Bu karar almak kolay değil. Tabii ki ilk önce insanı böyle bir sarsıyor. Ama bir hafta içinde geçiyor bende. Genelde bir hafta içinde geçer. Kanalımı yeni görenler, birlikte ilerliyoruz, birlikte yürüyoruz. Birlikte gidelim, yürüyelim. El ele tutuşarak gidelim. Allah hepinizden razı olsun. İzliyorsunuz. Buraya kadar izlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Allah ne muradınız varsa versin. Sizleri çok seviyorum. Gördüğüm görmediğim.
Kimisini mesela Instagram'dan tanıdığım, görmediğime de. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi eşinize, dostunuza söyleyin, önerin. Severlerse kalırlar, abone olurlar. Sevmezlerse herkesi kendini sevdiremezsin. Saygı duyuyorum. Sevene de, sevmeyene de saygı duyuyorum. Ama lütfen saygılı yorumlar yapılsın. Bu yorum konusuna gittim. O taraftan değilmiş. Ta başka Eskişehir'den mi çıkmış da? Yani oradaki insanlar ne istiyorsunuz? Yani onun çocuklarından değilmiş. Araştırdım. Tekrar bir yanlışlık olmuş. Ve ne istiyorsunuz? Biraz şey yapın hani. Yani böyle şeyler yapmayın. Yazıktır, günahtır. Hani öyle kötü yorumlar yazmayın. Ben Eskişehir'e hiç gitmedim, ne bilirim. Yani diyorum ya, insanın seveni de var, sevmeyeni de var. Tabii ki hiç yazılmıyor değil. Yani onun taraflarından da yazılıyor. Onun şeylerinden yani yazılıyor. Bunu ne yapacağım ben? Ben sürekli mahkemeye ya da sürekli karakola gidemem. Ne yapacağım? Engel koyacağım. Yazıldığı an bir daha kanalımı göremeyecekler. Engel koyacağım. Zaten kaldırmasını da bilmiyorum. Başka hesaptan gene gelir yazarlar. Gene engellerim. Yapacak bir şey yok. Başını bekliyorum kanalın. Yapacak bir şey yok. Çünkü çoluk, çocuk, aile, sülale görmesin. Yani onun başında bekliyorum. Üzülmesinler diyor onlar da. Kızmasınlar ya da üzülmesinler ya. Şimdi demek istediğim biraz duyarlı yorum yaparsanız, beni cani yürekten izleyen, yanımda olan, seven canlarımı tenzih ederim. Onlara saygım büyük. Onlara saygım ve sevgim büyük. Ama dıştan işte, iç ya da dış bilemiyorum. Lütfen yorumlarınız zaten spam olunca spam'a da düşüyor yani. Ben şey yapmasam bile, engellemesem bile çoğunluğu da spam'a düşüyor. Çünkü hepsini YouTube incelemeden geçiriyor. Hepsini de oraya koyamaz.
Ne bileyim, Allah vicdan versin, akıl fikir versin böyle insanlara, böyle kötü yorum yazanlara, ne diyeyim. Her şey gönlünüzce olsun. Dediğim gibi abone olduktan sonra da zili, orada bir zil butonu var. Butonu var. Onu tüm olarak ayarlarsanız paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Allah razı olsun hepinize. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.